Aşağıda bir tabletin parola giriş ekranı gösterilmiştir. 6 haneli olan bu parolayı Ömer parmağıyla çizerek girmektedir. Bakalım hangi parolaymış? 7, 4, 1, 2, 5, 6 yazalım. 7, 4, 1, 2, 5, 6 parolası 6 haneli. Örneğin yandaki çizim 7'den başlayarak ok yönünde devam eden 6 basamağı oluşturmaktadır. Sırasıyla ok yönünde bu rakamlar işte şu 6 basamaklı sayıyı elde etmektedir. Önder'in tabletin parolasını oluşturduğu 6 basamaklı sayı soldan sağa doğru 2 basamaklı 3 sayıya ayrılıyor. İşte bir örnek vermişti daha önceden. Ne demişti? 6 basamaklı soldan sağa doğru 2 basamaklı şekilde 3 tane sayı, doğal sayı elde ediliyor. Yalnız bu bilgiyi ne için vermiş? Aşağıdaki parolalar için vermiş. Birinci sayı diyor. Birinci sayı doğal sayının birden farklı tam sayı kuvveti şeklinde yazılmalı. İkinci sayı bir asal sayı olmalı. Üçüncü sayının karekökünün en yakın olduğu sayı 9 olması gerekiyor. Şimdi bakalım, inceleyelim. Buradaki parolamızı yazalım. 3, 2, 32, 57, 32, 57, 89. Birinci sayımızın ne olması gerekiyordu? Birden farklı tam sayı kuvveti şekli, bir doğal sayının birden farklı tam sayı kuvveti şeklinde yazılabilmesi lazım diyordu. 32 sayısı bir doğal sayının birden farklı bir üssü şeklinde tam sayı kuvveti şeklinde yazılabildi mi? 2'nin 5. kuvveti şeklinde. Evet, yazılabildi. Bu birinci seçeneği sağladı. İkinci sayımız asal olmalıymış. Yalnız ikinci sayımız asal olmadı. Asal 57 asal değildir. 3'ün katıdır. Asal olma durumu neydi? Yalnız 1'e ve kendisine bölünmesi lazımdı. Ama bu aynı zamanda 3'e de bölünebiliyor. Hatta 19'a da bölünebiliyor. 19'un da bir katı olduğu için bu sağlamadığından dolayı A seçeneğimizi eledik. B seçeneğimize baktığımızda 25, 69, 87. 25, 69, 87. 25 sayısı bir doğal sayının birden farklı tam sayı kuvveti olarak yazılabilir mi? 5'in karesi olarak yazılabilir. Birden farklıdır. Bir doğal sayının tam sayı kuvvetidir. Yazdık işte. Yalnız 69 asal değildir. 3'ün 13'ün katıdır. B seçeneğimiz de olmadı. Çünkü ikinci sayının asal olması gerekiyor. C'yi atlayacağım. Denemek istiyorum. 32, 59, 80. 32 sayısı 2'nin 5. kuvveti olarak yazılabilir. Doğru. 59 sayısı asal bir sayıdır. Doğru. 80 sayısı. Ne diyor? Üçüncü sayı karekökünün, yani 80'in karekökünden bahsediyor. Kök 80. Tamam. En yakın olduğu sayı 9 olan bir sayıdır. Kök 80 Kök 81'den küçüktür. En yakın kök 81'edir. Kök 81 9'dur. Yani 80 sayımız 9'a yakındır. Evet, D seçeneğimiz bunu sağladı. İyi ki C seçeneğini atlamışım. Bunların her birini deneyip bakmamız gerektiği için ya isterseniz sırayla başlarsınız. Sondan başlasaydım direkt doğru cevabı bulacaktım. İşte B'yi, A'yı, C'yi, D'yi deneseydim en son D'yi bulabilirdim. Ben ne yaptım? A'yı, B'yi denedim. Sonra D'yi deneyeyim dedim. Hepsini deneyeceğim zaten. İki taneden sonra arda arda iki taneden sonra atlayayım dedim. Kendimce bir strateji uyguladım. Böylece C seçeneğini denemeden D seçeneğinin doğru seçenek olduğunu bulmuş oldum. Cevabımız Denizli. 3. soruyu bulmuş olduk.